Evet, T V kırk bir ekranlarından Seçim iki bin yirmi üç programından herkese iyi akşamlar.
Mevlüt Soysal'ın sunduğu Seçim iki bin yirmi üçün konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Harun Özgür Yıldızlı oldu. Vekil Yıldızlı programda Türkiye'nin ihtiyacı olan barış dilini sağlayacaklarını belirtti.
Bu ülkeye barış dilinin ihtiyacı, bu ülkede barış diline ihtiyaç var. Bunu sağlayacak olan biz. Biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Savaş meydanlarında kuruldu bu ülke, Cumhuriyet Halk Partisi. Ve biz hepimiz için en kıymetli değer bayrağımız, vatanımız, milletimiz, sınırlarımız. Bunlar bizim kırmızı çizgilerimiz. Çünkü öbür konularda hiçbir şey yapamadıkları için bu konularda iftira atmaya kalktılar. Üzerine basa basa söylüyorum. İstanbul seçimleri öncesinde nasıl buldunuz Osman Öcalan'ı da çıkardınız T R T ekranlarına?